Ostim, Yenilenebilir Enerji ve Çevre Teknolojileri Kümelenmesi, Ostim Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü içerisinde yer alan 7 kümelenme yapısından bir tanesidir.
Kümelenmemiz 2007 yılında Ostim'de yapılan rekabet öncesi işbirliği çalışmalarında rekabetçi sektörler arasında yer aldığı için kurulmasına karar verilmiştir.
İmalat ve mühendislik alanında güçlü olan bölgede kümelenme yapıları ile birlikte ülkenin ihtiyaçlarına yönelik yerli ve milli çözümler üretilmesi adına çalışmalar yürütülmektedir. Kurulduğu günden itibaren firmalarımızın üniversite, sanayi, kamu kurumları, diğer sivil toplum kuruluşları ve ulusal ve uluslararası platformları bir araya getirerek işbirliğiyle, ortaklaşa rekabet ile hedeflerine koyarak çalışmalarını yürütmektedir. Ve şu an tüm Türkiye'den üyeleri olan 100 adet üyesi bulunan bir network haline gelmiştir.
Felsefemiz kurulduğundan bu yana şu şekildeydi. Üniversite sanayi işbirliği yanına biz kamuyu da eklemiştik. Çünkü kamu icra makamı ve mevzuat düzenleyicisi olması sebebiyle üniversite, sanayi ve kamu işbirliği olarak yolumuza çıktık. Kamu bizi bir özel sektör kümelenmesinden daha çok bu ülkenin geleceğini düşünen ve bununla ilgili planlama yapan bir STK olarak görmektedir.
Üyelerimizin geniş yelpazede üretim alanları bulunmaktadır. Bunlar güneş enerjisi ekipmanları üretimi, megawatt altı rüzgar türbünü ekipmanları türbini üretimi, hidroelektrik santral ekipmanları üretimi, mühendislik, tasarım, devreye alma, çöp gazı, biyogaz santral ekipmanları üretimi, atık su arıtımı, çamur bertarafı, sera üretimi, gübre üretimi alanlarında çalışmalarını yürütmektedir. Bunlara ek olarak diğer destekleyici hizmeti sunan firmalarımız da bulunmaktadır. Atık yakma, iklimlendirme, akredite laboratuvar hizmetleri, çevre danışmanlığı ve enerji nakil hatlarının üretimi, kablo üretimi, pano üretimi, imalatı yapan firmalarımız bulunmaktadır.
Yenilenebilir enerji ve çevre ile ilgili hangi sektör başlığı olursa olsun bizde üyelerimiz arasında yer almaktadır. Son dönemde pandemi sürecinden sonra yenilenebilir enerji ve çevre teknolojilerinin yanı sıra Tarım sektörünü de ekledik.
Şu anda anahtar teslim bir biyogaz santrali kurabiliyoruz. Anahtar teslim bir güneş enerji santrali kurabiliyoruz. Anahtar teslim atık su arıtım tesisi hizmetlerini verebiliyoruz. Küme olarak işletmelerin ihtiyacı olan her türlü desteği onlara sunmaya çalışıyoruz. Eğitim ihtiyaçlarından istihdam ihtiyaçlarına kadar, ortak ürün geliştirmeye kadar, yurt dışı pazarlama faaliyetlerinin yürütülmesine kadar onlara destek olmaya çalışıyoruz. Birlikte fuarlara katılıyoruz, uluslararası organizasyonların düzenlediği etkinliklere katılıyoruz. Kümemizin, tüm üyelerimizin tanıtımını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Türkiye'de kümelenme yapılarını iki bakanlık destekliyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı kümelerin kapasitelerini geliştirmeye yönelik destekler sunarken Ticaret Bakanlığı kümeler üzerinden firmaların ihracatını geliştirmeye yönelik destekler sunmaktadır. Biz farklı sayıda küme üyesi firmalarımızla birlikte bakanlıkların desteklediği projelerden faydalanıyoruz.
Ticaret Bakanlığı'nın URGE projeleri aracılığıyla da şu anda üçüncüsünü düzenliyoruz. Bununla da yurt içi ve yurt dışı pazar arayışlarımız devam etmektedir.
Ticaret Bakanlığı'nda yürüttüğümüz URGE projeleri kapsamında küme üyesi firmalarımıza destekler sunuyoruz. Projeler başında ilk başta bir ihtiyaç analizi yapılıyor ve proje 3 yıllık süreç içerisinde bir hedef strateji ortaya konuluyor. Ve bu sayede firmalarımızın eksiği olan ya da eksikliklerini tamamlayıcı eğitim, danışmanlık faaliyetlerini onlara sunmaya çalışıyoruz. Yurt dışı hedef pazarları belirlendikten sonra onları hedef ülkelerinde B2B etkinliklerine katılmalarına destek oluyoruz. Aynı şekilde alım heyetleri düzenliyoruz. 2017 yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kümelenme Destek Programı'nı kümemiz hak kazandı ve 5 yıllık bir süreyle ostim Temiz Teknolojiler Kümelenmesi projesini yürüttü. Proje kapsamında ortak ürün geliştirme, B2B etkinlikleri, fuar katılımları, eğitimler, danışmanlıklar gibi birçok faaliyetleri ile birlikte küme üyelerine destekte bulundu.
Bizim üyelerimizin en az bir tane Ar-Ge projesi vardır ve bitirmiştir. Bu aşamadan sonra artık üretime dayalı programların geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ülkemiz Ar-Ge ile ilgili çok fazla para harcadı. Bu paraların ekonomiye kazandırılması gerekiyor. Biz artık uygulama projeleri üzerinden de gidilmesi gerektiği konusunda ısrarlı taleplerimizi yetkili kurum ve kuruluşlara iletiyoruz. Sanayi Bakanlığı projesi, TÜBİTAK projeleri, uygulama projeleri ve mümkün olması durumunda da şemsiye şirket altında daha büyük projelere yönelmek istiyoruz.
Tabii ki bir de ülkemizdeki santrallerin rehabilitasyonları bizim gündemimizde. Yenilenebilir enerji kömürden ya da doğalgazdan ayrı düşünülemez. Bu ülkemiz için bir enerji politikasıysa hepsi bir arada. Ülkemizdeki enerji ekipmanlarının Yerli üretimi konusunda faaliyetleri gösteriyoruz.
Pandemi sürecinden bu yana biz sadece yenilenebilir enerji ve çevre teknolojileriyle ilgili yapılanmada kalmadık. Bununla ilgili teknoloji geliştirme ve uygulama geliştirme ve çözüm üretme konusunda da ciddi anlamda çalışma yürüttük.
Yerli üretimin geliştirilmesi adına da ihtiyaç duyduğumuz teknolojik işbirliklerini, uluslararası işbirliklerini geliştirerek bunu gerçekleştiriyoruz. Bunları yaparken tabii kümemizin uluslararasılaşması da oldukça önemli. Bronz etiketli bir kümeyiz. Hem ulusalda hem de uluslararası alanda kümemizin tanıtımını yaparak etkinliklere, fuarlara katılım sağlıyoruz. Kümenin tanıtımı demek aslında işletmelerimizin, üyelerimizin tanıtımı demek. Dolayısıyla bizim 3 hedefimiz var. Ürün geliştirme, santral rehabilitasyonu ve uluslararasılaşma ekseninde faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Gündemimizde makro ölçekte de olduğu gibi Avrupa Yeşil Mutabakatı ve iklim nötr hedefleri var. Sera gazı salımlarında en büyük pay elektrik üretiminden kaynaklanan karbondioksit emisyonlarından geliyor. Elektrik üretiminde kömür kullanımı aşamalı olarak sonlandırarak, ulaşım ve sanayide ise büyük yapısal değişikliklere gitmeden ancak önlemler alarak bu hedefe ulaşmayı mümkün görünüyor. Elektrik üretiminde yenilenebilir enerji kaynaklarının payını arttırmak, işletmelerin enerji verimliliğini sağlayacak uygun projeleri ortaya koyması için enerji etütlerinin yapılması, enerji tasarruf odaklarının belirlenmesi bizim hedeflerimiz arasında. Amacımız sadece karbon emisyonunu azaltmak değil, bu işi sürdürülebilir kılmak ve su ve atık israfının önüne geçmek. Bunu yapmak için de bir takım desteklerden faydalanıyoruz. Eğitimler alıyoruz, eğitimler veriyoruz, uluslararası iyi uygulama örneklerini Türkiye'de uygulamaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Bu hedefleri gerçekleştirebilmek için sektördeki tüm paydaşları kümemize davet ediyoruz. Teşekkür ederim.